Arkadaşlar <clears throat> e, bugün Undying Ending videosu çekmiştim. Şimdi de SANS videosu çekiyorum.
Olacak. Bütün işte böyle gözüken bir şey. on beş çarpı on beşte nasıl bir şey?
Başlayalım.
Bana mesaj atın. Siz bu görsel şöleni izlerken benim de sizden bir isteğim olacak. Patlıyormuş bu arada, patlarsa video milyon izlenebilir. Patlatalım. Konuya giriyorum. Ben zeka küpü yaptığım ülkemizde yeteri kadar görmediğini düşünüyorum.
Başlayalım.
Oo,
yirmi bin like gelirse bunu bozup çizeriz. Oo, bak bu challenge güzel. yirmi bin like gelirse bunu bozup baştan sona çözmeye çalışacağım. Umarım gelmez. Fakat zeka küpü özellikle çocuklar için faydalı bir şey.
Evet, başlıyoruz.
Kopartıp gerçek bir hobi edinmelerini sağlıyor. Çok güzel oluyor. Bu videonun yetkililere ulaşmasını istiyorum. Oo, yarısı yıktı.
Bunu doğum günümde takmıştık.
Ben bunu baştan sona çözmek şu an çok korkuyorum. Umarım bozulmaz. Sizlerden isteğim de bu video olabildiğince fazla
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Yaklaştıkça
Da kötü oynadım bayağı. Bu da Sans'ı üçüncü kez geçişim olacak.
bir şeyler hazırla, hazırla oyunu için şeyler hadi gel.
Evet. Oy, canım bayağı gitti. Unutmuşum ya. En iyisi ben bir Legendary Hero yiyeyim.
Anne şunlar
Hoppala hoppala. Hoppala.
Keyifli çantaları var.
Tamam, bu kısmı da geçtik.
Anne, çanta setini soracağım. Böyle
Tamam.
Burada, burada şeyi yapamıyorum.
Hadi geçelim.
Ben galiba direkt buldum.
Az sonra bitecek phase dediği şeyden anladım.
Anne bunu bağlar mısın?
Bu saldırıdan sonra bitmesi gerekiyor Pace.
Bu, bu,
Ha, bundan sonra.
Yüzlerce kafam var.
Ay. O neyse, bitiyor burada Face.
Ben çay koyayım İpek.
Anne bağla bunu. Sen de bunu oraya koy.
Legendary Hero'ya saldır. Evet. Devam. Oy. O kemiği unutmuşum. Anam. Snow Pies yiyeceğim.
Hadi gel buraya
Hmm. Tamam, bundan sonra bunun hızlısını atacak biliyorum. Ay.
Biz bir mağazaya gidiyoruz.
Bu saldırıdan sonra gelecek şeyi tahmin edebiliyorum. Evet. Aa, yanlış tahmin olmuş. Ama bu saldırıdan sonra geleceği tahmin edebiliyorum. Yani gelecek saldırıya. Yok, edemiyormuşum. Her neyse, bundan sonrakisini sanırım biliyorum. O yüzden yemek yemeyeceğim hatta ya. Yiyeceğim, yiyeceğim. Ha tamam. Bu saldırıdan sonra payı, pay yiyeceğim. Çünkü son saldırısı yaklaşıyor. Son saldırıya yüksek canla gelmeliyim. O instant noodle'ı da yiyeceğim.
Has saldır. Ha, bu saldırıdan sonra stick yiyeyim o zaman. Hatta bu kadar can yeterli be. Belki sonraki saldırıda canım biraz azalır. Evet. Buralarda bir yerde durmam gerekiyor. Hı? Burada bir kare çizip beynimizden bir kare çizip o kareye ilerliyoruz ve ilk denemede Sans'ı bitiriyoruz. Harbiden son sal e, son saldırının o ilerletme kısmında yukarı aşağı yukarı aşağı yapıyoruz genellikle. Arkadaşlar son o blaster kısmında minik bir kare oluşturup o kareyi sürekli takip ediyoruz. E, blasterlara bakmıyoruz. E, son olarak da o saldırının ilk kısmı var ya, bir de bir saldırı olan. İşte onda e, nereye yapıyorsa onun tersini yapıyoruz. Birazcık o kısım karıştırıcı. Ondan sonraki demde e, kemikler geliyor yukarıdan aşağıdan. Onda yukarı çıkıp e, yine bir kare çiziyoruz. Ama yukarı çıkıyoruz. Ortada yaparsak hepsi bize denk geliyor. Bu sefer Sans'ı gerçekten oynayarak bitirdim. Şimdi uyusun ve Sans bitsin. Uyuması lazım. Ş- şimdi uyuyacaktır. Bu sefer tamamen oynayışımı çektim. Bu videolar e, bir önceki videoyla aynı gün oynadım bu boss'u. E, aralarında bir yarım saat bir saat falan fark var ama ama bu videoyu o videodan bir gün sonra paylaşırım muhtemelen. Uyu artık.
İsterseniz bir kötü son oynanış videosu da çekerim. Arkadaşlar. Tamam, uyuyor. Uyuyor. Uyum, uyu hadi. Uyu. Uyu. Heh, uyudu. Şimdi saldırabilirim arkadaşlar. Sesin niye öyle çıkıyor diye sormayın. Bu videoyu sabah çekiyorum. O yüzden biraz şey sesim. Hadi. Heh. Ölüyor. Evet, ölüyor. Git, git. Bu arada kanalımdaki videoları ve özellikle e, bu video yaptığım animasyonları izlemeyi unutmayın. Bay bay. Ha, bu arada ölsün bir. Bu pek oynanış tarzında bir videoydu. Pek bilgilendirici değil ama olsun. Gidene kadar söyleyeyim. Ya bazı yerlerde taktik işe yarıyor. Diğer yerlerde el hafızası gerekiyor. Bay bay.